Hello, how are you?
I'm good. How are you?
Fine. Where are you from?
We're from Chicago, America.
Baba, what is this?
Inside vegetable.
İbrahim yok böyle bir şey.
Marihuanalı brownie alayım sana. Burası Tayland Phuket Old Town, yani Eskişehir. Muz yaprağına sarılı sanırım.
Açınız ağzınızı.
Alayım ben şöyle elime abi. What is this? Fish. Ha, balıkmış.
Kuru Abi wasabi için.
Wasabi masabi bana ters. Benim tarzım değil abi. Götüm iki hostel. Buranın meşhur hostellerinden bir tanesiymiş. Herkese selamlar. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün sizlere Phuket'in eski şehri Old Town'u gezdireceğim. Burası Phuket'in ilk yerleşim yerlerinden bir tanesi. Gece pazarlarıyla falan ünlü. Ben de aslında onun için geldim. Bugün günlerden pazar. Bu gece pazarını çok merak ediyorum. Güzel bir içerik olacağını düşünüyorum. Birbirinden farklı çünkü ilginç konseptler var. Yaklaşık yarım saattir şehri de geziyorum. Çok hoşuma gitti burası. Öncelikle bir karnımızı doyuralım. Karnımız bayağı aç, zil çalıyor. Daha sonra birlikte Phuket sokaklarını keşfedelim. O zaman ne diyoruz? Videoya yorum yapıp beğenip paylaşmayı unutmayalım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Mekana geldik. Papazula. Phuket Old Town'da bulunuyor. Türk mutfağı, aynı zamanda Tay mutfağı da var. Tabelaları görüyorsunuz. Erzincan yirmi dört selam olsun tüm Türkiye'deki şehirlerimize. Hadi bakalım. Soframız hazır, çorbalarımız geldi. Çok değerli misafirlerimiz, güzel insanlar var. Umut abi hoş geldin.
Merhaba, iyi akşamlar.
Nasılsın abi, iyi misin?
Sağ ol, sen nasılsın?
Çok keyifliyim, çok mutluyum bugün.
E tabii dünyanın en keyifli bölgesindesin. Yerinde olsam ben de keyifliyim diyeceğim de zaten yerindeyim.
Aynen. Afiyet bal şeker olsun abi.
<laughs> Buyur, beraber olsun.
Hakan Bey.
Hayta beyler.
Hakan abi olmadan bir sofra olmaz.
Aynen, bıktın değil mi biraz benden?
Estağfurullah, olur mu abi?
<laughs> Bu Zula'nın diğer kardeş mekanı.
Neredeyiz Hakan abi? Sizin diğer şubeniz mi?
Aynen Papazula.
Hı hı.
Buranın bir tek e, farklı yönü bura canlı müzik olması.
Yine aynı mutfağa sahip Türk yemekleri ve Tay mutfağı.
Ko- Tabii yak evet yaklaşık konsept aynı, e, menü aynı. Ama buranın dediğim gibi özelliği canlı müzik olması ve aynen görürsün.
Onu da birazdan göstereceğiz. Afiyet olsun Hakan abi.
Teşekkürler.
Domates çorbası, köz. Hakan Bey afiyet olsun.
Ama şey yaratıcı gerçekten.
Sağ olun İbrahim Bey.
Çorba çok güzel.
Çorba evet harika güzel.
Çok beğendim ben. Aynı Türkiye'deymişim gibi. Efsane.
Evet baksana kaşarla beraber şu
Bir şey soracağım Umut abi. Köz tadını alıyorsun değil mi?
Çok güzel.
Çok beğendim. Şimdi çorba mükemmel, ona bir şey demiyorum ama bir karides geldi. Şöyle göstermek istiyorum size. Gözlerim yaşlı. Tereyağlı, pul biberli, efsane. Şu an kendimi ya Türkiye'de hissettim böyle. Balık restoranlarında falan Fethiye sahillerinde yiyormuşum gibi hissettim. Harika. Yemeklerimiz geldi. Beyti var, lahmacun var, tavuk kanat var.
İbrahim Bey.
Hepsi birbirinden şahane gözüküyor. Hadi ya Allah bismillah.
Afiyet olsun İbrahim Bey. Önce Bates'ten bir almanı istiyorum.
Size de efendim.
Şöyle bir evet.
Beyti'den mi abi?
Bunu sanki öyle mangalda kızartmışlar gibi.
Biraz farklı, evet, farklı bir tarzda yapıyor.
Çok iyi. Acı biraz. Egzotik bir tadı var. Çok hoşuma gitti. Yemeğimizi yedik, karnımız doydu. O zaman ne yapalım? Old Town'a doğru çıkalım. Sokakların bir altını üstüne birlikte getirelim. Hadi başlıyoruz. Yemeğimizi yedik, karnımız doydu çok şükür. Şimdi gece pazarına geldik. Biraz buraları gezdireceğim size. Birbirinden farklı çokça ilginç standlar var. Hadi bakalım başlayalım. Bu gezimizde bize kim eşlik ediyor? Tabii ki de Hakan Baba, her zamanki gibi.
Merhabalar.
Merhaba Hakan abi, ne yapıyorsun, iyi misin?
Evet, çok iyiyiz ve e, çok canlı bir sokağa geldik.
Evet. Işıl ışıl. Bayağı da turist var oldukça, gördüğünüz gibi mesela ablamız var burada bir tane sarışın. Şekerli, bu da waffle tarzı şeyler yapıyor. Hello, how are you? Şu neymiş? Aa, mantı gibi. Doğru, Tayland mantısı yöresel. İçinde pork var, domuz eti falan var, sebze var. Burası meyveci. This name?
Yes, pomelo.
Ne? Pamelon. Ha, pamelo meyvesiymiş.
Yeah.
How much is it?
Yes.
How much?
Pomelo. This one seventy baht. This one one hundred.
seventy baht.
Yes.
Can I take testing? Yeah. Thank you. Oh, so. <laughs> Thank you so much. Kapı. Bu mango, yeşil mango, ekşi biraz. Çok sevmiyorum ben yeşil mangoyu. Turuncu olacak şöyle şekerli şekerli bol bol. Şurada ilginç bir şey gördüm. Böyle güllaç yaprağı gibi Ramazan ayına özel yapıyorlar galiba. Kolay gelsin abi, hayırlı işler. Böyle o kömür ateşinde kızartıyor. Şişiyor, büyüyor ekmek. Krep hamuru gibi ama kömürde pişince böyle güllaç yaprağı gibi oluyor. İlginç. Abi sokakları görüyor musunuz ya? Rengarenk böyle. İşte tarihi hissedebiliyorsunuz burada. Kolonyal mimari bu. Latin Amerika şehirleri de genelde hep böyleydi. Eski şehirleri daha doğrusu. Harika. Sadece pazar günü kuruluyor bu pazar arkadaşlar. Akşam altıdan gece on bire kadar gece pazarı diye geçiyor. Burası Tayland Phuket Old Town, yani Eskişehir. Canlı müzikler falan yapılıyor. Efsane. İnsanlar eğleniyor, sosyalleşiyor, vakit geçiriyorlar. Gayet güzel, keyifli. Sokakta böyle satıcılar var, hediyelik eşyacılar var. Mesela bir tane e, küpe otuz baht, bir dolar bile değil, doksan sent. Böyle yine hediyelik eşyalar var, oyuncaklar var. Keyifle vakit geçirilebilecek yerlerden bir tanesi. Yani burayı mutlaka listenize eklemeniz lazım. Phuket'e gelirseniz bu Old Town'u görmeniz lazım. Evet, burada Müslüman bir ablamız. Şu tavuk gibi şey galiba değil mi? Tavuk kıyması bu.
Ee, bir sarma. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. What is this?
Chicken ball.
Chicken. This beef?
This beef, this chicken, this
Chicken. Şu beef'in tadına bakmak istiyorum. Sen denemek ister misin?
Ee, ben çok doydum İbrahim ya.
Ben bir tane yiyeceğim. How much is it?
What ten baht for one?
ten baht.
Yes.
It's cold. Azıcık ısıtayım şurada abla.
Bunu tavuk gibi herhalde şey yapıyorlar. Kıyma haline getiriyorlar. Ee,
Tabii içinde un var bir de bunun Hakan abi.
Bir çöp şiş canım çekti. Dana çöp şiş. Böyle görünce bir Adana'yı falan hissettim. Tadına bakmak istiyorum. on bahtmış, bedava.
Adana'nın bir havasını da alıyor musunuz burada İbrahim Bey?
Abi şu an Adana sokaklarındayım sanki. Seyhan'dayım böyle.
Evet, bir hemen Adanalılara bakalım şöyle bir.
Saat Kulesi'nin oralardayım gibi.
Evet, bir Adanalılar, evet Adana, hepsi Adanalı bunlar.
<laughs>
Seyhanlı
Şu an kendimi Saat Kulesi'nin orada Ciğerci Mehmet Usta'da hissettim aynı. Çöp şiş.
Mehmet Usta candır.
Mehmet abime selam olsun. Hakikaten mükemmel ha. Yemediğin için pişman olacaksın. Sana o kadar söyleyeyim.
Abla şöyle bir tane paket yapalım.
Yesene bir şiş benim için. Hakan abi bir şiş yesene benim için. Evet.
Atıyoruz ızgara İbrahim Bey herhalde.
Hakan Bey'i ikna ettik.
Ya harbi çok çok fullüm.
Ama çok güzel. Aynı Türkiye tadı var, Türkiye.
Sırf senin için yiyorum. Sırf senin için yiyorum İbrahim. Gerçekten çok şiş gibi gözüküyor. Çok çok güzel bakacağım ama İbrahim şimdi şu sosu da denemek istiyorum.
Bakar mısın tadına abi? Neymiş o abi?
Ee, acılı böyle biberli bir Tayland özel sosu.
Şeye benziyor yani, ezmeye benziyor, ciğer kebabının yanında verilen.
Aynen ve bunlar çok e, acılı oluyor. Ben sadece ilk ısırığı ısırmadan şöyle buna tadıp öyle denemek istiyorum.
Vay vay vay.
Şöyle.
Hakan Baba sossuz da yemez ha. Abi Hakan Bey çünkü Taylandlı, uzun yıllardır burada yaşıyor. Afiyet olsun. Provecho, bon appetit. Enjoy.
İbrahim yok böyle bir şey.
Güzel ama değil mi?
Harika. <laughs> İbrahim'in hareketleri yapmaya çalışıyorum ama beceremiyorum. Onun kadar sempatik olamıyorum.
Ben sana demedim mi güzel diye?
Gerçekten çok güzel.
Bir de bedava Hakan abi on bahta. yirmi sent.
Burada yaklaşık dediğim gibi yüz bahta oradan bir parça, buradan bir parça.
otuz sent mi yapıyor? Karnını doyurursun.
Karnını doyurursun ve süper lezzetler tatmış olursun.
Şu arkadaki şeytanı sen de görebildim şey ayrıntıdaki. <laughs> Ne pişiyor burada Hakan abi?
Burada omlet yapıyorlar. Karidesli, deniz mahsulleri omlet.
Deniz mahsullü.
Midye var, e, kalamar var ve karides var.
Hakan abi efsane bir şey ya, baksana abi, yumurtalı falan böyle omlet. Deniz mahsullü. Harika. Hello.
Hi.
Ha, this is organic. Natural.
Um, sorry?
Natural.
Yeah, this is brownies. We have regular brownies.
How much baba?
Um, this is one hundred baht. This is regular brownies with no cannabis. This is with cannabis, okay?
Um, one hundred baht.
Yes, for for this one, yeah, Toblerone, yeah.
Hmm.
All flavors of different prices.
Hakan abi?
Where am I from? I'm from Phuket, yeah.
No, your accent different.
Phuket.
You live some different country?
Um, I used to study in England.
In England, yeah. I get like your accent, like, yeah.
Um,
Uh, where are you? Where are you from?
Uh, Turkey.
Oh, cool. With, with cannabis, if you're interested, yeah.
how much is?
This uh, for one is three fifty. This is the mild one, the soft one, not too strong.
Ah.
This is medium, and then this is strong one.
Cannabis diyor ne o? What is that?
It's marijuana, cannabis.
Marijuana.
Yeah, marijuana. Yeah,
Bunu yiyorsun.
Hakan abi. Excuse me, sorry.
yeah. It's chocolate.
Marijuanalı brownie alayım mı sana?
İbrahim geçen bunu arkadaş yemiş. Şu amblemi de görüyorsunuz burada.
Marijuanalı brownie Hakan abi.
Aynen.
Yeah, yeah. So we have like the strong ones here
Ee, ama hastanelik olmuş. Yani
Ciddi misin ya?
for people who have a high tolerance when they smoke a lot of weed.
e, çok sağlam kafa yapıyor.
You know, so it's it's strong.
O yüzden e, alırken bundan çok az, eğer çok denemek istiyorsan ucundan azıcık denemen lazım.
But this is um our medium one, and this is the mild one. Yeah. So I I suggest you maybe try this one first, but this is strong.
İlginç ama ya. Marihuanalı brownie ilk defa görüyorum.
Depends on on how strong you want.
Kekini falan gördüm farklı da brownie yapmamışlardı böyle koyu.
Yeah.
Eat like same same time.
Not uh not the all thing. Um, I said eat half.
Yeah, <laughs> I just joking.
Half is enough. Yeah.
Yeah.
Half is enough. Yeah, to start with. Thank you.
Hakan abi.
Evet.
Çocuğun o kadar vaktini aldık, bir tane brownie alalım, paramız düşsün ya.
Aynen, normal problem alalım yoksa.
Normal alalım. <laughs> Normal marihuana falan ters bize.
<laughs> Aynen, bayılmayalım buralarda.
Şeyli alalım mı Toblerone'lu?
Thank you. Thank you.
Toblerone da olabilir. Oreo da olabilir.
Oreo'lu mu alalım?
Oreo da güzeldir.
Oreo, yeah, Oreo.
Yeah, Oreo alalım bir tane. Hakan Bey.
Oreo, okay. <laughs> Hello.
Kardeşim buyur.
Yeah, thank you very much.
Yeah, thank you.
Thank you.
How much is brownie?
Oh, ninety, yeah, so here.
Ha, okay.
Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you.
Thank you, bye bye.
Bye bye. See you.
Benim on bahta çökecek. Oğlum yer mi bu Anadolu çocuğu? <laughs> Hakan abi kokolu aldım sana.
Ayta güvenemiyorum şu an, içinde onun şey de olabilir, karışık da olabilir.
Yok be abi, bu şeyli. Oreo'lu, Oreo'lu.
Aynen.
doksan baht. Bakın arkadaşlar tekrar göstereyim de Oreo'lu, marihuanalı falan değil yani. Yanlış anlamayın. <laughs>
Denemek ister miydin İbrahim?
Yok be abi ya, ben ben uzağım öyle şeylerden. Sigara bile kullanmıyorum. Şunun bir tadına bakayım da, ben brownie'yi çok severim. Hakan abi.
İbrahim, senin sevmediğin zaten yemek şeyi yok. Sen bütün lezzetleri seviyorsun ve aslında senin gurmelik şeyin de var.
Doğru.
Bir yapın da var.
Ben yemeğe aşığım.
Peki e, böyle
Aman yarabbi tövbe. Ben böyle bir şey yemedim ha. Bak şaka yapmıyorum. Adam mükemmel yapmış. Harbiden.
Hayta, şu an bir şey sorabilir miyim sana? Bunu çok kişi de merak ediyordur.
Tabii.
Bu kadar yiyorsun. Yemek senin çekimleri zaten herkes tarafından çok beğeniliyor, çok seviliyor. Böyle fit kalmayı nasıl beceriyorsun?
Sağ olsunlar. Akşam aç uyuyorum.
İşte bu.
Evet. Akşam aç uyuyorum. O yüzden kilo almıyorum.
Yani şu an yediğimi yakıyorum diyorsun.
Tabii spor falan yok bende abi. Karşıyım spora para. Arada bir üç dakika beş dakika yürürüm o kadar.
Evet, İbrahim'in de nasıl fit kaldığını öğrendik bu arada.
Devam ediyoruz. Hakan Bey buyurun brownie'nizi. Videoyu çok kısa bölüyorum. Şu gördüğünüz arkadaş benim, benim şans figürüm. Hiçbir zaman seyahatlerimde yanımdan ayırmıyorum. Bana şans verdiğine inanıyorum. Eğer siz de böyle şeyleri severseniz, ilgilenirseniz, yaptırmak isterseniz Instagram adresini buraya yazdım. Figür Witch. Açıklama kısmına da bıraktım. Benim adımı vererek iletişim kurabilirsiniz. Devam ediyoruz. Güzel brownie. O şortlar ne kadarmış ya Hakan abi?
Hemen soralım.
Şöyle bir zengin şortuna ihtiyacım var ama. Hello. How much is this?
Three hundred ninety nine.
three hundred ninety-nine. üç yüz doksan dokuzmuş. dört yüz versen bir bahtım verir mi acaba? <laughs> Ucuz ama on dolar. on iki dolar.
Çoğu yere göre çok ucuz gerçekten.
Tabii. on iki dolar yani. Pazar güzel. Bunlar da kokonat kabuğu. Böyle boyuyorlar, kase yapıyorlar rengarenk. Harika değil mi ya?
Harika bir işçilik var. Hemen şurada bakalım İbrahim.
Hakan Bey. Aa bak abimiz burada boyuyor.
Canlı canlı.
Taze taze kokonatları.
Ne bağırıyor bak.
Vallahi bu sanat sana verilmiş abi ha. İşin gücün rast gelsin.
Doğal.
Evet. Şurada güzel bir hostel var. Götüm iki hostel. Buranın meşhur hostellerinden bir tanesiymiş.
Gerçekten enteresan şeyleri yakalıyorsun İbrahim.
<laughs> Şu neymiş ya Hakan abi? Şeker mi ne bu, kendi mi?
Aynen, şekerli böyle biberden yapıyorlar İbrahim.
Thai dessert diyor. Aa, soya şekeri, soya fasulyesi ve şeker süt varmış.
Evet. İşlemden geçiriyorlar. Geçen de şunu tatmıştım böyle bir.
Hmm. Bizim badem şekeri gibi mi ne?
Ya böyle çıtır çıtır böyle ağzı dağılıyor, kıtır kıtır oluyor. Ee, acılığını tabii alıyorlar. Hani bizde nasıl yapıyorlar böyle?
Doğru. Aa, burada ne var?
Reçel yapıyorlar, biber reçeli.
Meyveler var Hakan abi. Ne güzel doğramışlar ya. yirmi baht.
Greyfurt.
Harika. Vay, tatlıcı var. Tatlıcı ama tuzlu soğuk şey, tuzlu tatlı. yirmi baht fiyatlar falan.
Pankekler.
Evet. Harika. Ne satıyorsun abi sen? Kanabis çayı. Aa, bu Thai çayı. Bu üç tanesi şeymiş, yüz bahtmış. Ben çayla pek aram yok. Bu bizim ızgaracı Muhittin abi. Aa, sosisler pişiyor burada. Domuz sosisleri. Şurada tavuklar falan var. Ortaya öyle bir karışık yapmışlar. Hakan abi bu ne yapıyor ya? Aa, pirinç patlağı. Kızarmış pirinç mi? Hello. How much is it?
Rice cracker.
How much? Neymiş bu abi ya?
Pirinç patlı tatlı bir şey olması lazım bak.
Aa, patlamış mısır gibi aynı.
Aynen, sosları var burada.
Çok güzel.
Özel bir sosu var.
Cheetos gibi Cheetos. Thank you abi. Kapın kap. Alacaktım ama ikram etti. Gerek kalmadı almaya. Oo, ne bu? Boşnak mantısı mı ne? Ne satıyorsun abla? Ha, ahtapotlu boşnak mantısı gibi bir şey bu. Yağda kızartıyor mu? Yok. Şu waffle makinesinde yapıyor. Bubble waffle gibi. What is, what is this?
ไปเลยครับ Inside vegetable.
Baba, what is this? Kettle.
Vegetable inside.
Ha, vegetable.
Yeah, vegetable.
How much is it?
อ่า thirty baht for six, forty baht for eight.
forty baht. This one?
อ่า
Ha.
Çok ağır bir kokusu var İbrahim. Aldın mı kokuyu?
dört tanesi kırk baht. Vejetaryenmiş.
Evet ama çok ağır bir kokusu var.
Yağ yanmış çünkü. Burnumu yaktı vallahi ya. Yiyecektim de iştahım kaçtı.
Sistem de çok güzel, hemen tüpten alıyor buradan.
Evet. Saçta pişiriyor. Abi her şey olur da yeme içme olur da haşlanmış mısır darı olmaz mı ya? Kurban olduğum şu güzelliğe bakar mısın ya? Bak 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 şurada da sotesini yapıyor. Kömür ateşinde mi? Yok. Saç ateşinde böyle. Tereyağı alıyor, karıştırıyor. Süt mısır bardak. Hello. How much is it? Cup?
One thirty baht.
one thirty baht.
One cup.
Ha. thirty baht. Hmm, okay, thank you. otuz bahtmış. Fiyatı da gayet ucuz. Hello. How are you?
I'm good. How are you?
Fine.
Welcome to Thailand.
Thank you. Thank you.
Where are you from?
We're from Chicago, America.
Oh, nice.
Uh, I live here, I work here. He's like travel. He came to Thailand.
Mm-hmm. Oh, nice. Oh, cool. What is this for?
I'm traveler. I'm blogger.
Oh, okay, okay.
We have YouTube channel.
Mm-hmm.
Two years ago in Latin America and North America.
That's cool. That's so cool. What's your channel name?
Yeah. E, hayta yollarda.
Oh. <laughs> Uh, <laughs>
After that we can uh, write your mo- mobile, you can follow also.
okay.
Uh, just we have to ask, uh, do you like Thai food?
Yes. Yeah.
Uh, which one your favorite? Pad Thai, fried chicken or
I like red curry.
Noodle.
I typically Yellow curry.
curry? Yellow curry.
Yeah, it's one of my favorite.
Uh, you feeling like Thailand safe? Safe place?
Yes. Yeah. Yeah.
You came for holiday or just like this first break, yeah?
Yeah, we're here for our spring break. Mm-hmm. Yeah, we've been here like two weeks.
Two weeks.
Mm-hmm.
Oh, nice.
First time in Thailand?
Yeah. Yep. First time in Asia, like at all.
For oh, it's really good.
Mm-hmm. Yeah.
These people so kindly, so happy, yeah? You feel you feel energy.
Yeah, everyone's so helpful too. Yeah. Yeah.
Same same me too. Like when I been to like uh, Thailand, I feel like so relaxed because the atmosphere, people is so respect, so positive.
Mm-hmm. Yeah, definitely.
Will you come again? Thailand?
Hopefully. Yeah, I hope so.
Yeah. Tekrar yine gelirlermiş Hayta yollara.
Okay. Thanks so much.
Yeah, of course.
Enjoy. Good night.
Yeah, you too.
İbrahim.
Umut abi ne getirdin abi bize?
Sushi, sokak yapımı, el yapımı sushi.
Güzel mi abi?
On numara.
Hangisini tavsiye edersin?
Hele wasabi'yle.
Ben wasabi çok sevmiyorum acılı. Şu nere?
Şunlar tunalı.
Nigiri değil mi bu?
Doğrudur.
Somon mu bu?
Harika. Somon değil.
Yengeçe benziyor, yengeç.
Yengeç o.
Yenge. Somon var mı?
Somon. Somon şunların içindekiler.
Şu havyar.
Somon.
Yengeç güzel mi abi?
Harika.
Yok, wasabi ile çok aram yok benim.
Peki o zaman.
Wasabi wasabi bana ters.
Abi wasabi için sağlam bir şey lazım, yürek lazım.
Benim tarzım değil abi. Street food çılgınlığı devam ediyor. Burada sebzeye sarılı ton balığı falan yapıyorlar ama sushi aslında bilmiyorum ama sebzeli vejetaryen sushi diyebiliriz. Çok sağlıklı. Yine Taylı abilerimiz, ablalarımız elli pesoymuş. E, pardon peso diyorum, elli baht. üç tanesi. Fiyatlar genel olarak uygun. Su yediğimiz sushici de burada ablamız. Sokak sushisi yapıyor. Babası Japon galiba ablanın. Japon mahallesinin eski esnaflarından. beş tanesi kırk baht arkadaşlar. bir nokta yirmi sent. Kapış kapış gidiyor. Görüyorsunuz bakın sıra var. Millet birbirine pataklayacak neredeyse sushi için. Bu ne abi? Ne satıyorsun sen? Zeytinli çörek mi ne bu? Hmm. Cookie gibi bir şey, kurabiye gibi. Şurada bir tatlıcı gördüm. Ne bu? Poğaça mı satıyor? Treliçe mi satıyor? Aa, coconut, Hindistan cevizi kızartması. Plate'te kızartıyor. Şu bizim dayıoğlu ne yapıyor? Bu da deniz mahsullerinden yine krep hamuruna sarılı sushi tarzı bir şey yapıyor. Vegan diyebiliriz. Dayıoğlu ne yapıyor? Bu da yine waffle makinesi gibi krep. İçinde coconut var. Ya bu sokaklarda görebileceğiniz en çok ürünlerden bir tanesi de coconut. Her ürünün içinde, dışında, kenarında, sağında, solunda coconut'ı göreceksiniz. Kolay gelsin ablacığım. İşin gücün rast gelsin. Şurada minik bir konser var.
Evet, bir sokak sineması çekimine geldik. Ne yapıyorsunuz?
Dondurma yapıyorum.
Tayland Ice Cream. Abi fenomen gibi, bir de büyük fenomen ışığı koymuş tezgahın başına. Azıcık ben de çekeyim ya. Şu İstanbul'da görüyorduk ya, bakın orijinal Tay dondurması. Vur bakayım baba. Bak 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 bak.
Do your thing, bro. Do your thing.
Passion fruit. O makarnacı. Noodle. Bu ne satıyor abi? Stevia and tamarind. Nedir bu abi? Umut abi?
Bu tamarin suyu.
Meyve suyu mu?
Tamarin, tamarin.
Aa, bu o leş meyve. Ben bunu Latin Amerika'da yemiştim.
<laughs> Afiyet olsun.
Tatsız bir şey.
Bak nasıl da hatırlıyorsun. O meyvenin aynısı Tayland'da var.
<laughs> Ta Tadı tuzu yok bunun abi.
Özlemişsindir, ısmarlayayım. Ama özlemişsindir,
<laughs>
Tamarind good.
ısmarlayayım.
Yok abim, sağ olasın.
Bu Tamarin, tamarin good for what? For what is good? For the health or for
<laughs> Power.
Tamarind. เอ่อ ชู tamarind lemon. Sugar free.
Aa.
Yeah. Good.
it is, it's good for stomach, it's good for health, it's good for
Ee,
Belli olmuyor mu diyor.
belli olmuyor mu?
Mensam, mensam.
Belli oluyor evet.
And you drink every day.
Yeah, something. Tamarind.
That's why you so so man.
Fitliğini abla tamarine borçluymuş.
Abla fitini e, tamarine borçlu.
Lemon or tamarind.
Evet.
Ben tamarin içiyorum her gün diyor. Sabah, öğle, akşam yemeklerinde.
Fark ettim. Uzak durayım ben tamarin. Vay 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 vay. Sosislere gel. Chorizolar, sosisler. Kolay gelsin. Mesela yine ilginç bir sokak lezzeti. Krep hamurunun içerisine şekerlemeler falan koyuyor. Çok da ilginç sayılmaz aslında. Türkiye'de de falan yapılıyor bu Avrupa tatlısı. Nutellalar, çerezler, garnitürler, kuru yemişler, nutslar falan. Güzel bir tatlı. Abimiz sanatını çok iyi icra ediyor. Genel olarak güzel, ucuz. Yani yüz bahta burada karnını doyurursun. üç dolara temiz. Hem de çeşit çeşit yersin. Ablam yer fıstığı satıyor burada.
Okay, twenty.
Evet, kumusta.
yer fıstığı.
yirmi.
Red.
Bakayım hele abla tadına. Hakan abi bu niye nemli?
Ee, bu hiç bakmadım, hemen bakalım.
Niye nemli bu abi?
Evet, enteresan.
Oo, kötü.
Haşlıyorlar belki bunu. Ya da taze mi acaba?
Çok sulu. Tapın tap.
Onun yerine şunu veririm size.
Ben onu sevmiyorum ya. Çok ekşi o.
Feş, feş, passion fruit.
Çok ekşi o ya.
Harika bir şey ya.
Dün içtik daha.
Biraz da şeker koyuyorlar içine.
Hiç hoşuma gitmiyor benim.
Zorla, zorla tıklıyoruz. Vermiyoruz. Vermiyoruz Hakan.
Bu ne satıyor abi? Ne bu, tavuk mu?
Sünger satıyor.
What is this? Neymiş abi?
Gece balığı. Gece balığı ne?
Aa.
Ee,
Catfish diyor. Bu ne abi Umut Bey?
Evet, kedi balığı doğru.
Kedi balığı mıymış abi?
Ee, crispy kedi balığı salatası.
Kıymasını mı çekiyorlar, ne yapıyorlar?
Green, green mango ile beraber, yeşil mango ile beraber salatası haline getiriyorlar.
Aa.
Bak şu şekilde. Kedi balığını şu şekilde salatayla, yeşil mango ile beraber salata halinde yapıyorlar.
Bu kedi balığı sünger gibi bir şey abi.
Kedi balığı sünger, sünger haline getirmişler zavallı balığı. Ne yaptınız balığı?
Yazık.
Böyle bir atıştırmalık mixture şeyi var herhalde İbrahim. Burada yeşil mangoyu da çok çok tüketiyorlar.
Devam edelim.
Üstüne acı sos yapıyorlar böyle.
Ne yapıyor bu abi? Domuz sote mi satıyor? Evet.
Daldırıyorlar hemen.
Çoban kavurma. Domuzdan yapılıyor ama. Şu da ahtapot. Oktopus. Bu ne abi? Böyle karışık. Aa, yani noodle tarzı bir şey. Tavuklu, yumurtalı. Enteresan enteresan şeyler var içinde. Şu pattaya hamuru. Müslüman bir ablamız. Çöp şişçi yine. Kolay gelsin. Hello. Evet. What is this? Fish. Ha, balıkmış.
Kuru fish.
Kurutulmuş balık. Kolay gelsin. Pazarın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Chorizocu, sosisçi. Şöyle bir sulu yemekçiye denk geldik. Ablam böyle erişteleri falan olurmuş içine. Dana ciğeri falan var, biraz daha kuyruk yağı var. Enteresan bir çorba. Kolay gelsin. Hello. İşiniz gücünüz rast gelsin. Eh, what inside?
Uh, fish more soup.
Soup. Is beef, pork, chicken?
Fish, fish more, fish so much.
Ha, okey. Çorbaymış. İçinde dana eti varmış. Domuz yağı falan varmış. Ciğer galiba şurada.
Domuz ciğeri.
Thank you. Değil mi? Domuz ciğeri.
Bu sağ tarafta da Tayland'ın en meşhur salatası papaya salatası. Somtam diyorlar.
Papaya meyve salatası mı?
Doğru. Papayanın yalnız bu yeşil olanlarını şey yapıyorlar. Yalnız şunların içinde kullanıyorlar.
Aa.
Onlar da bu şekilde ezerekten suyunu çıkartıyorlar ve bol miktarda acı acı sos atıyorlar.
Sağlıklı bir öğün. Vay be.
Ee, Tayland'ın bu İsan bölgesindeki insanların üç öğün yemek yiyebildikleri, çok rahat bir şekilde sevdikleri bir şey. Lakin acı kelimesi çok hafif.
Aa.
Felaket acı.
Acıyı çok seviyorlar.
Acıyı çok seviyorlar.
Çok.
Acı, acıya bayılıyorlar.
Geçen gün bir noodle yedim. Çok az koy dedim. Yiyemedim abi.
Fark etmez. Ve içlerine şey de koyuyorlar.
O da çok faydalıdır yani zaten.
Mavi yengeç de koyuyorlar. Şu tarafa bakarsanız içine koymuş oldukları malzemelerin karışımını görüyorsunuz.
Vay be. O yengeçlere bak, bir de baby yengeçler. Karides falan var, kuru yemiş var, baharatlar var.
Yapılışı görüyorsun.
Evet. Şurada hazırlıyor. Böyle humus tahtası gibi. Bak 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 nasıl da doğru ya.
Sanatkar.
Bıçağı nasıl kestiklerini gördün mü?
Evet, çok iyi abi ya.
Ve orada şeyleri, sebzeleri ezerekten şeylerle beraber, diğer soslarla beraber karıştıraraktan veriyorlar.
Çok professional.
Buna papaya salat veyahut da somtam diyorlar. Salak şu meyvenin ismi. Geçen, geçen günkü videomda şey yaptım, gördüm.
Salak meyvesi.
Bu meyvenin ismi salak.
Liçi değil mi normalde?
Üst kısmını karıştıraraktan geçiyor. Linci bunun farklısı. Linci bunun içi beyaz olanı.
Liçi de.
Bu içinde küçük küçük sarımsak parçaları olan salak.
Aynen. Güney Amerika'da çok var.
Güney Amerika'da var, şeyde de var.
Singapur'da da Filipinler.
Dondurma yiyoruz mu?
Aynen. Güzel mi dondurması abi? Kendileri mi yapıyorlar?
Ve zannetmiyorum el yapımı olduğunu ya. Deneyelim, tadına bakalım ya.
Böyle krep hamurun içine ne koyuyorlar? Şu marmelat gibi bir şey galiba anladığım kadarıyla.
Marmelat tatlı.
X-Max diyor. Crispy Pancake, Phuket Street Food, Guarante. Ödüllü bir ürünmüş ha.
Alalım yiyelim ya.
Dayıma baksana, maşallah var. Koca çınar. Ya attığım her adımda böyle ilginç görüntülerle karşılaşıyorum. Şu adamın bakar mısınız? İşini nasıl aşkla yapıyor. Vay vay vay. Sebzeli noodle gibi bir şey bu, yeşil hamur. Şurada normal yumurtalısı var. Sosları var. Burada haşlıyor abimiz, pişiriyor. Dayım kameradan utandı biraz. Şimdi bir çaycıya geldik. Tay çayı yapıyorlarmış, meşhur. Deneyeceğiz. Şu oluyor, natürel. Bu nedir abi?
Tay, tay çayı bak şu. Şu green tea yeşil çay olarak geçiyor.
Burada dolduruyor.
O da tay çayı olarak geçiyor.
Hı hı. Süt de koydu üstüne. Oo. Şifa. Thank you baba.
And one.
Matcha tea bu, matcha. Hiç sevmiyorum bunu ya. Bayılanlar var biliyorum ama.
Değişebiliriz.
Sen neyle içiyorsun?
Green tea.
O da aynı abi. Şöyle bir muz yaprağına sarılı sanırım. İçinde bir pirinç kızartması var. Izgarada kızartıyorlar. Bir tane aldık. Umut abiyle birlikte deneyeceğiz.
Açınız ağzınızı.
Alayım ben şöyle elime abi. Oo.
Biraz sıcaktır.
Yalnız var ya, tadı çok güzelmiş. İçinde muz var. Çok güzel. on baht. otuz sent. Umut abi çok güzelmiş ha.
Afiyet olsun, bal olsun, şeker olsun.
İçinde muz varmış.
Lıp lıp et pıt pıt yağ olsun. Çok keyifli.
Evet arkadaşlar, pazarın sonuna geldik. Daha doğrusu videonun sonuna geldik. Buraya kadar izleyip değer verip vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Bir kelime dahi olsa yorum yaparsanız çok sevinirim. Beğenip paylaşmayı da unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.